Sanayi Devrimi'nin önce İngiltere Manchester'da başlamasının başlıca sebepleri şunlardır. İngiltere'de uzun süredir bir anayasal monarşi düzeni oluşmuştur. Bu düzenin temelinde mülkiyet hakkının ve bireysel hak ve özgürlüklerin korunması ön plana çıkmıştır. on sekizinci yüzyıl İngiltere'si zaten dünyanın mali merkezi konumunda ve borsa ve bankacılık sektörleri açısından diğer ülkelerden çok ileride bir konumda yer almıştır. Parlamento, kapitalizm ilkeleri doğrultusunda iç piyasada özgür rekabeti önleyici bütün engelleri kaldırmıştır. İngiltere bir ada ülkesidir. Bundan dolayı Avrupa'daki derebeylik mücadelesi, savaşlar, mezhep kavgaları gibi olaylardan uzak kalmıştır. Fabrika sistemi ile üretim, talep artışı doğrultusunda bir gereksinim olarak ortaya çıkmıştır. Büyük makineler ev üretimi için elverişsiz durumdaydı. Bu nedenle evler yerine işçilerin, makinelerin bulunduğu bir büyük binalara gidilerek çalışma sistemi, başka deyişle fabrika sistemi süreç içinde meydana geldi. Fabrika sistemi hızlı üretim gibi olumlu sonuç yanında sosyal açıdan olumsuz bir takım sonuçlar da doğurmuştur. Erkek işçiler yanında hatta onların yerine daha ucuza çalıştıkları için çocuk ve kadınlar çalıştırılmaya başlanmıştır. yirmi saate kadar varan iş saatleri küçük çocuklar ve kadınlar üzerinde kötü etkiler bırakmıştır. Buna rağmen ücretler yetersiz kalmıştır. İşçilerin kalifiyeli olması önem arz etmiyordu. Makineler tek düze, basit, mekanik hareketler yapabilen herkes çalışıyor konumundaydı. Kalifiyeli işçilerin normal ücretli iş bulma imkanları kısıtlanmıştır.